Merhabalar arkadaşlar, Almanca B1 kelime listesi serimize hoş geldiniz. Kaldığımız yerden 1561. kelimemizden devam ediyoruz. Irgendein herhangi bir anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Was für ein Saft möchten Sie? Ganz egal, irgendeinen. Ne tür bir meyve suyu istersiniz? Hiç fark etmez, herhangi bir meyve suyu. Der Saft meyve suyu anlamına geliyor arkadaşlar. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman arkadaşlar, möchten Sie'de dikkat etmemiz gereken Sie öznesinde S'in büyük yazılması sizi bir konuşmanın olduğunu gösteriyor. Ve arkadaşlar möchten istemekte akkusatif kullandığımız için einen Saft'ta akkusatif durumunun oluştuğunu görüyoruz. Saft kelimesinin artikeli der, der artikeli akkusatifte değişen tek artikel, den olduğu için burada einen şeklinde yazmamız gerekiyor. Ve ikinci kısımda da arkadaşlar irgendein'dan sonra en takısının gelmesinin nedeni buradaki einen Saft'tan bahsettiğimiz için ve sanki arkadaşlar möchten tekrar kullanıyormuş gibi düşünebiliriz. Kısa bir cümle kurulmuş. Bundan dolayı akkusatif durumu irgendein'den de arkadaşlar oluşuyor. Bundan dolayı en takısı geldi. 1562. kelimemiz irgendwann, herhangi bir zaman, herhangi bir zamanda, bir zaman, bir ara. Ich habe Sie irgendwann schon mal gesehen. Sizi bir ara daha önce görmüştüm veya arkadaşlar sizi daha önce tam ne zaman olduğunu hatırlamıyorum ama bir ara görmüştüm şeklinde de çevirebiliriz. Sehen görmek anlamına geliyor. Örnek cümlemizde sehen fiilini arkadaşlar geçmiş zamanda kullanımını görüyoruz. Yardımcı fiilimiz haben yardımcı fiili ve sizi demek istediğimizde burada sehen de arkadaşlar akkusatif kullandığımız için sizi gördüm demek istediğimizde Personalpronomen'u akkusatifte arkadaşlar Sie'yi yazmamız gerekiyor ve S'in de büyük yazılması gerekiyor. Burada sizi bir konuşma var. Sich irren arkadaşlar 1563. kelimemiz yanılmak. Du irrst dich, das Auto war nicht grün, sondern rot. Yanılıyorsun, araba yeşil değil, tam tersi kırmızıydı. Das Auto araba, sein olmak anlamına geliyor. Sich irren arkadaşlar refleksif yani dönüşlü bir fiil olduğu için du öznesinden dolayı arkadaşlar du ist'ten sonra dich geliyor. İkinci kısımda da arkadaşlar sein, yani o sein fiilinin arkadaşlar geçmiş zamanda kullanımını görüyoruz. Das Auto öznemiz ve geçmiş zamanda sein fiilinin das Auto'ya göre çekimi arkadaşlar war oluyor. Ich habe mich in der Hausnummer geirrt. Ev numarasında yanıldım. Das Haus ev, die Nummer numara, die Hausnummer ev numarası anlamına geliyor. Burada da arkadaşlar sich irren refleksif fiilimizin, dönüşlü fiilimizin geçmiş zamanda kullanımını görüyoruz. Ich öznemiz, haben yardımcı fiilimiz, refleksif dönüşlü bir fiil olduğu için ve öznemiz ich olduğu için arkadaşlar burada mich kullanmamız gerekiyor. In der Hausnummer'da anlam olarak ev numarasında burada bir datif durumu oluşmuş. Hausnummer'ın artikeline bakalım. Kelimemiz arkadaşlar das Haus ve die Nummer gördüğünüz gibi iki artikeli farklı olan kelimeden birleşmiş. Son kelimenin artikeli die olduğu için die Nummer, komple kelimemin artikeli die oluyor.
Ve die artikeli de datifte der'ye dönüştüğü için cümlemizde in der şeklinde yazmamız gerekiyor. 1564. kelimemiz verheiratet sein, evli olmak. Sind Sie verheiratet? Ja. Siz evli misiniz? Evet. Sein olmak. Burada da arkadaşlar fiilimiz ile özne yer değiştirerek bir soru cümlesi oluşturulmuş ve Sie öznemiz arkadaşlar gördüğünüz gibi S'in büyük yazılması sizi bir konuşman olduğunu gösteriyor. 1565. kelimemiz ja bitte, evet buyurun, evet lütfen. Hallo, ja bitte, wer spricht denn da? Merhaba, evet lütfen, evet buyurun. Kim konuşuyor? Orada kiminle görüşüyorum, kim arıyor anlamları var veya kim sprechen konuşmak anlamına geliyor. İkinci cümlemizde de arkadaşlar W Fragen ile bir soru cümlesi görüyoruz. Ardından fiilimiz geliyor. 1566. kelimemiz die Tür abschließen, kapıyı kilitlemek. Denk bitte daran, die Tür abzuschließen. Ja, ja, mach ich. Kapıyı kilitlemeyi unutma lütfen. Tamam, tamam yaparım. Die Tür kapı, abschließen kilitlemek, machen yapmak, an etwas denken akılda tutmak, düşünmek anlamlarına geliyor. Yani düşün, bunu düşün şeklinde de çevirebiliriz. Denk bitte daran. Denken fiilinde arkadaşlar an prepozisyonu kullanıyoruz. Bundan dolayı daran kullanıldı. Ve daran da arkadaşlar burada virgülden sonra açıklanıyor. Yani düşünülmesi gereken, akılda tutulması gereken şey kapının kilitlenmesi. Die Tür abzuschließen. Zu'nun burada araya girmesinin nedeni arkadaşlar abschließen arasına abschließen fiilinin ayrılabilen bir fiil olduğu için. Ve burada zu'nun görevi bir nevi arkadaşlar denken fiiliyle abschließen fiilini bir cümlede birleştirmek gibi düşünebilirsiniz. Ve abschließen'de arkadaşlar akkusatif kullandığımız için die Tür'de akkusatif durumu oluştu. Tür kelimesinin artikeli die, die artikeli de akkusatifte değişmediği için burada arkadaşlar bir artikel değişikliğine gidilmiyor. 1567. kelimemiz es schneit, kar yağıyor. Heute Morgen um 5 Uhr hat es geschneit. Ja, wirklich. Bu sabah saat 5'te kar yağdı. Gerçekten mi? Örnek cümlemize dikkat edilmesi gereken saatlerden önce um prepozisyonunun kullanılması ve arkadaşlar burada es schneit geçmiş zamanda kullanılmış. Cümlemize heute Morgen um 5 Uhr ile başladığımız için ardından yardımcı fiilimiz, daha sonra öznemiz geliyor arkadaşlar. 1568. kelimemiz es geht nicht. Bir şey mümkün olmadığını anlatmak için kullanılır. Ich würde ja gern kommen, aber es geht wirklich nicht. Gelmeyi çok isterdim ama gerçekten gelemem. Kommen gelmek anlamına geliyor arkadaşlar. Burada da würden kullanımı görüyoruz. Würden'e dikkat etmemiz gereken fiilimizin cümlenin sonuna gitmesi. Burada kommen arkadaşlar cümlemizin sonuna herhangi bir çekime uğramadan gitti.
1569. Kelimemiz die Überraschung, sürpriz. Du bist hier in Berlin. Das ist ja eine Überraschung. Burada Berlin'de misin? Bu gerçekten bir sürpriz. Sein olmak anlamına geliyor. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman arkadaşlar ilk cümlemizde normalde soru cümlelerini fiili cümlenin başına alarak özneyle yerleştirerek yapıyoruz. Ama burada arkadaşlar sanki sesli bir soru sorulmuş gibi düşünün. Ton ile bir sorgulama var. Soru cümlesi bu şekilde oluyor. Das ist ja eine Überraschung. Burada ein'dan sonra e takısının gelmesinin nedeni arkadaşlar Überraschung kelimesinin artikelinin die olması. Auf etwas steigen, bir şeyin üzerine çıkmak. Steige bitte ja nicht auf den Stuhl. Lütfen sandalyeye yani üzerine çıkma. Sakın ama sakın kesinlikle yapma. Der Stuhl sandalye anlamına geliyor. Örnek cümlemizi inceleyelim. Burada arkadaşlar steigen fiilinin senli kişiye karşı emir durumunda kullanıldığını görüyoruz. Steige şeklinde yazılmış ve cümlenin başında yer almasına rağmen gördüğünüz gibi arkadaşlar bir soru cümlesi değil. Ve auf'tan sonra arkadaşlar burada akkusativ kullanıyoruz. Yani auf steigen auf akkusativ şeklinde düşünebiliriz. Bir şeyin üzerine çıkma, yönelme durumu var. Stuhl kelimesinin artikeline bakıyoruz. Der. Der artikeli de akkusatifte den'e dönüştüğü için cümlemizde arkadaşlar auf den Stuhl şeklinde yazmamız gerekiyor. Son örneğimizde de arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Çok teşekkürler.